Hepinize merhabalar, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir telefondan bir kanal tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz aboneliklere. Şuradan. Arkadaşlar FBS nereden abone olacağım diyeceksiniz. Son videomda profil yüzüm olsun mu videomda yorum yapacağız arkadaşlar buraya hemen. Arkadaşlar bekleyin, ben bir yorum yapayım. Yaptım. Yazdım. Arkadaşlar buradan Efe'nin kanalına abone olabilirsiniz. Abone olanlar da çok sağ olun. Zaten her gün video atacak herhalde. Benden de video alabilecek çünkü o benim çok yakın bir dostum. Bu arada onun kim olduğunu gelmesi için de bu videoya 8-10 like atarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.